Selamünaleyküm. Manevi Dehlizler kanalına hoş geldiniz. Son beş ünitenin hızlı bir tekrarını yapacağız inşallah. Sınav öncesi konuları bir hızlıca bir göz atalım, olur mu? Hadi bakalım. İsim cümlesi müpteda ve haberden oluşuyordu. Müpteda isim cümlesinin öznesiydi. Ötreyle harekeleniyordu ve elif lam takısı alıyordu. Bakın görüyorsunuz elif lam takısını. Haberimiz ise isim cümlesinin yüklemiydi. Ötreyle harekeleniyor ve belirsizdi. Şimdi bu isim cümlesinin başına kâne geldiği vakit ne gibi bir değişiklik olur sizce? Hemen ona bakalım. Kâne'nin ismi daima merfu oluyor. Haberi ise daima mansup oluyor hocalarım. Tamam mı? Kâne geldiği vakit haberimiz görüyorsunuz. Ne oluyor? Mansup oluyor. Olur mu? Bunu unutmayalım. Anlamı da geçmiş zamana çevirecek inşallah. Kâne'nin çekimine şöyle bir bakalım. Kâne, kâne, kânû, kânete, kânete, künne, kunte, kuntuma, kuntum, kunti, kuntuma, kuntunne, kuntu, kunne şeklinde kâneyi çekimleyebiliyoruz. Kâne ve grubuna, kâneden başka neler var ona hemen bakalım. Mâ infekke, mâ beriha, mâ zele, mâ deme, zalle, bâte, esha, emse, leyse, sara ve esbeha. Bunlar neydi? Kâne'nin grubundaydı, değil mi? Kâne ve grubu, bu gruptaki fiillere nakıs yani eksik fiiller adı da veriliyor. Bunun sebebi diğer fiiller gibi özneleriyle birlikte tam ve anlamlı bir cümle oluşturmakta yetersiz kalmaları ve özne nesne alamayışlarıydı hocalarım. Hatırlayın. Kâne nasıl bir fiildi? Ecvef bir fiildi. Orta harfi görüyorsunuz. Elif illetli harfi almış. Müptedası ayrık özne zamiri olan isim cümlesinin başına kâne geldiğinde bu zamir artık kânenin ismi olacağı için ayrık durumdan bitişik özne zamirine dönüşüyor. Görüyorsunuz bakın ayrı özne, özne hum var iken başına kâne geldiği vakit bu hum kalkıyor. Kâne'deki çekiminde hum yerine kânu geliyor değil mi? Hatırlayın, kânu eklediğimiz vakit müslimine şeklinde bunu gösteriyoruz. Haber bir şibih cümle olabilir. Şibih cümle türünden bir haber kânenin haberi olduğundan irabı yine mahallendi. Hatırlayın. Ama bu kez mahallen mansuptur. Çünkü kânenin haberi mansup olmak zorundadır değil mi? Kânenin haberi bakın görüyorsunuz fetha ile mansup ile harekelenmelidir. Haber şibih cümle olduğunda başına kâne geldiği vakit herhangi bir değişikliğe asla uğramaz. Değil mi? Haberimiz harekesi aynı. Değişmiyor.
Leyse ve isim cümlesinin olumsuzuna bakalım hemen. Leyse değildir anlamına geliyordu. Leyse kâne ve grubundandır. Sadece isim cümlesinin başına gelir ve cümleye değildir, yoktur anlamları katıyordu. Hatırlayın, kâne gibi müptedayı ref, haberi ise nasb yapıyordu. Değil mi? Leyse mazi olarak çekiliyor ancak muzari ve emir kipi yoktur diyoruz. Bakın görüyorsunuz leyse'nin müptedası ötre ile harekelendi. Haberi ise fetha ile harekelenmiş. Buna lütfen dikkat edin. Leyse'ni şöyle bir bakalım hemen mazi çekimine. Leyse, leyse, leysü, leyset, leysete, lesne, leste, lestume, lestum, lesti, lestuma, lestunne, lestu, lesne şeklinde biz leyse'yi, leyse'yi çekimleyebiliriz arkadaşlar. Mansupluk alametleri nelerdi? Hemen hatırlayalım. Nasb mansupluk alameti fetha hareke ile, değil mi? Mansup nasb alameti sondaki fetha idi, değil mi? Bunun mansup olduğunu zaten anlıyorsunuz değil mi? Fethadan anlıyorsunuz hemen. Kelime cümle içerisinde ikil ise şayet mansup yani eyni ekini alıyor. Nasb ve cer alameti buradaki y'mizdi değil mi? Ayrıca mansup nasb alameti burada harf ile göstereceksek şayet y ile bunun gösterildiğine lütfen dikkat edelim. İnne ve ahavatuha yani inne ve kardeşleri de oluyor. İnne ve benzerleri. El huruful müşebbehe bil fiil yani fiile benzer harfler demek. Amil yani etki eden harflerdendir. Kendi başlarına amil neydi bakın, etki eden harfler. Tamam mı? Kendi başlarına anlamları olmamakla birlikte isim cümlesinin başına geliyorlar. Müptedayı kendilerine isim olarak alıyorlar ve nasb ediyorlar. Değil mi? Hatırlayın. Haberi de haberleri olarak alıp ref ediyorlar. İsim cümlesine her biri ayrı bir konum kazandırır. Bunları ön müzekkerliği, müenneslik, müfret, cemi olma durumları yoktur arkadaşlar. İnne de biliyorsunuz, hatırlayın. Bakın inne geldiği vakit müptedamız fetha olur değil mi? İnnallâhe. Bu bizim kalıbımız olsun. İnnallâhe kalıbımız, hatırlayın. Kâne geldiği zaman ne yapıyorduk? Kânallahu. Bakın burada fethalı yapıyoruz alttakini. İnne geldiği zaman innallâhe, kâne gelirse kânallahu şeklini yapıyoruz, kodluyoruz. Bunu hatırlatın. Bak hatırlayın yani. Bunu söylemiştik size zaten. Fethayı gördünüz. Haberimiz ne olacak? Bakın ötre değil mi? Damme ile harekelenmiş. İnne fiile benzeyen harflerden biridir. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, la ve lealle değil mi? Bunlar inne ve grubundandır. İsmi nasb, haberi de ref ediyorlardı. Cümle başında daima inne kullanılırken cümle ortasında enne kullanılır. Anlamları ise aynıdır değil mi? Hatırlayın. Enne iki cümleyi birbirine bağlamada kullanılıyor. Keenne benzetme için kullanılıyor. Leyte keşke anlamında temenni ifadesi olarak kullanılıyor. Lealle belki, umulur ki anlamlarında kullanılıyor. Lakin de ise lakin, ancak, fakat gibi anlamlarda kullanılıyor. Hatırlayın bunları. Müptedası ayrık öznel zamiri olan isim cümlesinin başına inne geldiği vakit bu zamir innenin ismi olacağından mansup muttasıl zamire yani bitişik nesne zamirine dönüşüyor. Değişen bir şey yok. İnnehu, innehuma, innehum değil mi arkadaşlar? Bakın inne geldiği vakit buradaki huve zamiri ne oluyor? İnnehu şekline dönüyor. İnnehuma ne oldu? Nasıl oluyor? İnnehuma oluyor. Buradaki huma bu şekilde gösteriliyor. Hüm şeklinde olduğu zaman innehum oluyor. Değil mi? Kısa kısa tekrarlar yapıyoruz gördüğünüz gibi. Zamirler mebnidir. Harekesi değişmez. İnneki görüyorsunuz bakın. Burada innenin ismidir. Buradaki ki de bizim zamirimizdir. Nesne zamirimiz değil mi? Bunun harekesi asla değişmiyor. Fiiller en az üç harflidir. Başka bir deyişle fiil kalıpları en az üç harflidir diyelim hocalarım. Bunlara sülasi üç harfli değil mi? Hatırlayın. Feale, fetaha, şeribe gibi değil mi? Kâme bu neydi? Üç harfliydi. İki hareke olduğuna bakmayın. Sakın aldanmayın. Harflere bakıyor, bakıyorsunuz. Kaf, bakın elif ve ma, mim var değil mi? Heh. Üç harften oluşan fiil herhangi bir ek harfi yok anlamında mücerret nitelemesiyle birlikte sülasi mücerret biçiminde de kullanılmaktadır. Bu fiillerin kök harflerine yeni anlamlar elde etmek amacıyla bir, iki veya en çok üç harf eklenebilir. Eklenen bu harflere biz ziyade harf. Ziyade harfi olan fiile de biz mezit yani arttırılmış ziyade harf eklenmiş fiil de diyorduk. Sülasi fiillere bir harf eklenerek elde edilen üç fiil kalıbımız vardı. Hatırlayın feale değil mi? Ana fiilimiz bu olsun. Başına hemze getirirsek ef'ale olur. Ve ortadaki harfi şedde ile hareketlenmesine bakalım. Fe'ale olur. İlk harfinden sonra elif getirirsek ne olur? Fe'ale şeklinde kalıplarımızı oluşturmuş oluruz. Üç tane kalıbımız var. Ezberleyin demiştik, hatırlayın. Arkadaşlar bunu anlamazsanız geniş anlattığımız konulara da bakın. Tamam mı? Ef'ale'ye bakalım. Bu isimler bakın arkadaşlar. Ne, neyden yapılıyordu bunlar? Hatırlayın. Mazi değil mi? Maziden yapılıyordu. Ef'ale mastardan da türetilebiliyor değil mi? İf'alun, if'al babından diyebiliyoruz buna. Geçişsiz olan nesne almayan bir fiil bu kalıba uyarlanmak suretiyle geçişli hale getirilir. Geçişli bir fiil de bu kalıba uyarlanmak suretiyle çift geçişli yani iki nesne alan fiil haline geliyordu. Hatırlayın. Kalıbımız neydi? Ef'ale mazimizdi. Muzarimiz nasıldı? Yuf'ilu. Ef'ale yuf'ilu. Emrimiz nasıldı? Ef'il. Mastarımız if'alun değil mi?
Bakın örneğimize bakalım. Sülasisi fehime olsun hemen. Fehime kalıba hemen koyuyoruz bunu. Mazi kalıbımız neydi? Ef'aleydi. Ef'aleyi koyduğumuzda fe, fehime, efheme oluyor. Mazi kalıptan muzarisi ef, bakın yufhimu şeklinde geliyordu. O da anlatıyor oluyor. Emirde ise efhim, mastarı da ifhem şeklinde geliyordu arkadaşlar. Kıymetli hocalarım, devam. Feale kalıbına bakalım. Geçişsiz bir fiili geçişliği de çift geçişli yapmak için kullanılıyordu. Bazen eylemin çokça yapıldığını bize bildiriyordu. Feale görüyorsunuz bakın orta harfi şeddeli değil mi? Mazisi nasıl geliyor? Feale muzarisi nasıl geliyor? Yufailu. Feale yufailu olarak geliyor. Emir nasıl oluyor? Fe'il mastarımızda tef'ilun oluyor. Hemen örneğimize bakalım. Mesela alime bildi oluyor. Sülasi bir fiil. Değil mi? Bunu şimdi feale kalıbına koyarsak nasıl olur? Alleme. Değil mi? Öğretti anlamında yeni bir e, sözcük, fiil türetmiş olduk. Alleme. Muzarisine bakalım. Yuallimu. Nasıl anladık peki? Yufailu kalıbını. Değil mi? Muzari kalıbına göre yapıyoruz. Bunları ezberleyin demiştik zaten öteki videolarda. Emri nasıl gelecek? Allim. Buradan biliyoruz. Fe'il ve allim. Mastarımıza bakalım. Ef'ilun, ta'limun şeklini alıyor. Arkadaşlar kısa kısa geçiyorum. Üçüncü kalıbımız feale. Bu kalıbın en önemli özelliği işteşlik ifade etmesidir. Yani karşılıklı yapılan eylemler için kullanılmasıdır. Hatırlayın. Feale yufailu mazisi, feale muzarimiz de yufailu. Emrimiz nasıl oluyordu? Fail. Mastarımız iki halde geliyordu. Müfaaletun ve fialun şeklinde geliyordu. Sülasi bir örnek yapalım sizinle. Şehide feale kalıbına koyduğumuz vakit şehide oluyor. Yüşahidu oluyor muzari halde, değil mi? Şehide mazi, yüşahidu muzari halimizde. Bunun emri nasıl yapıyoruz peki? Şehit. Mastarımız nasıl oluyor? Müşahedetun, değil mi? Kısa kısa geçiyoruz. İsmi tafdil, iki varlığın belli bir nitelik yönünden karşılaştırılmasında veya bir varlığın belli bir nitelikte en üstün olduğunun ifadesinde kullanılan yapıya biz ismi tafdil adını veriyoruz, değil mi? İsmi tafdil için genellikle sülasi fiillerden faydalanacağız. İsmi tafdilin iki kalıbı var. Müennes için fuali, değil mi? Müzekker için de ef'alu kalıbını kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela örneğin diyelim. Ef'alu kalıbına ecmelu, en güzel anlamında bakın bir ifade yapıyoruz hemen. Mesela dişil için fu'li agni, en zengin oluyor. Dişil için değil mi?
Genellikle harfi cerle, bakın min harfi ceriyle beraber kullanılıyor bunlar. Agni min şeklinde ya da ecmelu min şeklinde. Hemen devam edelim. Buna lütfen dikkat edin, olur mu? Burayı ezberleyin demiştik. Üçlü kökü sülasi formunu bulabilmek için eklediğimiz e, harfleri atıyoruz değil mi? Cümleleri, harfleri sayın. Önce harfleri sayıyı sayıyoruz, fazlalıkları atıyoruz. Söylemiştik zaten. Mesela elifi atarız bazen, bazen mimi atarız. Sondaki dişil t'sini atarız. Bunlara dikkat et lütfen. Hocam videoyu durdur. Zaten bunu geniş geniş anlattık öteki dokuzuncu ünitemizin e, videosunda. Sülasi fiillerine iki harf ekle beş tane kalıbımız vardı. Hatırlayın. Başa elif, ortaya t getiriliyordu. İfteale kalıbı. Başa elif ve nun getiriliyordu. İnfiale kalıbı. Başa t getirilerek yaptığımız, ortaya da şedde getirilerek yaptığımız tefeale. Başa t getirilerek ve ilk harfinden sonra elif getirilerek yaptığımız tefaile. Başa elif getirilerek ve son harfin şedde ile harekelenerek yaptığımız vardı. İf'alle kalıbı vardı. Hatırlayın. Birinci kalıba bakalım hemen. İfteale kalıbımız. Bu kalıp genellikle sülasi fiillerin dönüşlülüğünde kullanılıyordu. Bu kalıba uyarlanan bir sülasi fiil her zaman dönüşlülük ifade etmiyordu. Lütfen hatırlayın. Yeni anlamlarda kazanıyor haliyle. İfteale yeftailu. Emri nasıl geliyordu? İfteil. Mastarı da iftialun şeklinde geliyordu. Asele yıkandı. İhtesele yıkandı anlamında. İftisilu yıkanıyor muzarisi. İhtasil emri ve ihtisalun yıkanmak anlamında mastar halinde önümüze çıkıyor. İkinci kalıbımıza bakalım hemen. İnfeale, bu kalıp genellikle geçişli fiili geçişsiz hale getiriyordu. Dönüşlülük ifade ettiği durumlarda vardır tabii ki. İnfeale yenfeilu. Emri nasıl geliyor peki hocam? İnfeil, mastarı ise infialun şeklinde geliyor. Hocam kısa kısa anlatıyorum dediğim gibi. Tefeale, tefeale yetefealu. Emrimiz nasıl? Tefeal, mastarımız ise tefeulun, değil mi? Evet. Hocam detaylı bakmak istiyorsanız videolara dönün. Tefeal dördüncü kalıbımız. Bu kalıba giren bir sülasi fiil genellikle işteşlik ifade eder. Bu kalıp ayrıca bazı sülasi fiillere gibi olmak, gibi davranmak anlamlarını da kazandırır. Tefeale yetefealu. Emri ise tefeal, mastarımız ise tefeulun, değil mi?
Baş, beşinci kalıbımız if'alle. Renk ve kusur durumu bildiren fiiller bu kalıpta kullanılıyordu. İf'alle yef'allu. Emrimiz if'alle, mastarımız if'ilalündü, değil mi? Hatırlayın. Evet, sülasi fiile üç harf ekleyerek elde edilen mezit fiil kalıplarına bakalım hemen. Sülasi fiile üç harf ekleyerek elde edilen mezit fiil kalıpları dört tane olmakla birlikte bunlar arasında yaygın olarak kullanılan sadece bir kalıptır. Hatırlıyorsunuz umarım. Bu neydi? İstef'ale idi. Başta görüyorsunuz bakın elif, sin ve t getirilmişti kalıbımız. Bunu videoda anlatmıştık zaten. Değil mi? Feale kalıbına elif, sin ve t. Elif, sin ve t'yi atarsak üçlü kökü yani sülasi halini biz bulmuş oluyoruz. İstef'ale yestef'ilu muzarisiydi bu. İstef'il emri, istef'alun mastarımızdı değil mi? Hatırlayın. Sülasi mezit fiillerin üçlü kökünü bulmakta hemen bu yola bakalım. Fiilin harf sayısını sayıyoruz, anlama yoluna gideceğiz. Bu da bir ipucu, püf nokta. Harfleri sayıyoruz, fazlalıkları atıyoruz, tamam mı? Mesela altı harfli değil mi? üç tanesini atıyoruz. altı harfli ise genellikle elif, sin ve t'yi attığımıza lütfen dikkat edin. Lütfen. beş harfli ise mesela hocalarım bunun iki tanesini atıyoruz. Elifle burada t'yi atıyoruz. Burada sayıyorum. Bak fazlalıkları hemen buluyorum. Şeddeli harfin şeddesi atılıyordu genelde. Altını çiziyorum. Elif ve nun ve t atılıyor. Tamam. Buraya bu sayfayı mutlaka ezberleyin. Bakın bu püf noktalar ha. Püf noktalar. Buradan çok soru gelir. Ya en az iki soru gelir. İfteale misal vavi fiiller kalıba girdiğinde ses uyumu gereği baştaki vav harfi t'ye dönüşür. Değil mi? Ne diyoruz? Vahade diyoruz mesela. İfteale kalıbını koyarsak şayet iftehade şeklinde buradaki vava dönüştüğüne lütfen buradaki vav'ın mesela iftehade ne olacak? İttehade olacak değil mi? T harfine dönüştüğüne dikkat edin lütfen. Demek ki ittihadenin aslı neymiş arkadaşlar? Vahade değil mi? Sülasi mezit fiillerin mazi çekimine bakalım. Hemen çekimleyelim bunu. Huve, iktesebe, iktisebe, iktisebu, iktisebet, iktisebete, iktesebne, iktesepte, ikteseptume, ikteseptum, tekerleme gibi ya. İktesepti, iktekse, iktekseptume, ikteseptunne, ikteseptu, iktesepne şeklinde bunu çekimlemiş olduk. Tamam mı? Buraya durdurun. Bakın buraya da. Sülasi mezit fiilleri muzari çekimine bakalım. Hocam videoyu durdur. Buralara mutlaka aşina ol. Olur mu?
Sülasi mezit fiillerin emri hazır çekimine bakalım. Emri, hocam bak buraları boş. Bu püf nokta, bak dikkat et. Üçüncü şahıslarda emri hazır olmaz. Huve, huma, hum, hiye, huma, hunne. Bunlar da olmaz hocam. Bak buraları, buraları kapalı. Üçüncü şahıslarda olmaz. Karşında olacak. Ente, entuma, entum, enti, entuma, entunne de olacak hocam. Tamam. Muhatap ve muhatabaya yönelik oluyor bu emri hazırlar. Üçüncü şahıslar olmaz. Mütekellime de olmaz tabii ki. İkteseb, iktesip, iktesibe, iktesibu, iktesibi, iktesibe, iktesibne şeklinde bunu çekimleyebiliriz hocam. Sülasi mücerret fiillere bakalım. Eylemi gerçekleştiren isim elde edilmek istendiğinde fail kalıbı kullanılır. Değil mi? Ne diyoruz peki? Şu hocam. İsmi failin kalıbı failun. Failundu değil mi? Hatırla. Ketebe katibun. Alime alimun şeklinde ismi fail elde ediyorduk hocam. Burada dikkat ettiğimiz nokta neydi? Sondan bir önceki harfin kesralı olduğuna dikkat ediyoruz. İsmi faillerin sondan önceki harfi kesralı olur hocam. Burası çok püf nokta hocam. Dikkat et. Soruları çözmende bu senin işine çok yarayacak yani. Tamam. Allah'ın izniyle bununla yapacaksın soruyu. Fiilin ifade ettiği işten etkilenen varlığı göstermede mef'ul kalıbı kullanılıyor. İsmi mef'ulün kalıbı neydi? Mef'ulündü değil mi hocam? Ketebe, mektubu, alime, ma'lum. Değil mi? Bu şekilde kalıbı yapıyorduk. Bütün sülasi mezit fiillerde şu yol izlenerek ismi fail ve ismi mef'ul elde ediliyor. Pardon. Evet. Fiilin muzarisini anlıyoruz. Mesela alleme, yuallimu muzarisini aldık. Değil mi? Baştaki muzarat harfi atılıp yerine ötreyle harekeli bir mim harfi getiriliyor. Yuallimu, y'yi attık, mime çevirdik burada. Muallimu şekline getirdik. Sondan bir önceki harfin harekesi ismi failde kesraydı. Değil mi? İsmi failde kesraydı. Öyle harekeleniyordu. İsmi mef'ulde de fetha ile harekelendiriyordu. İsmi faili yapacaksak şayet kesra ile yapıyoruz. İsmi mef'ul yapacaksak fetha ile sondan bir önceki harfi ceri hocam dikkat et. Sonraki artık isimleşti fiilimiz. Bak dikkat et. Sonu tenvin yapıyoruz. Bak hocam muallimun oldu. Görüyorsun değil mi? Heh. Muallim, muallimun. Tamam. Artık o da tenvinlenmiş oldu bu sayede. Mesela hocam mütefekkerun. Yapı olarak neydi? İsmi mef'uldü. Hatırla hocam. Nasıl anladık peki? Sondan önceki harf gördüğün gibi hocam fetha ile hareketlenmiş. Değil mi? O zaman ismi mef'ulümüz oluyor bu kelime. Mütefekkirun deseydik eğer o zaman yapı olarak ne olurdu hocam? İsmi fail olurdu değil mi? Buradaki kesradan bunu lütfen anla. İsmi fail olduğunu buradan anla. Hocam kalıp ifadeler vardı.
Kalıp ifadeler isteme'a ile, isteme'a li şeklinde değil mi? Etherra ale, etherra fi, ihtemme bi, değil mi? Ya da hocam iştekka ile, iştekka li şeklinde de gelebilir. Bahase an, hasale ale, tekevvene min, değil mi? Yebdu enne, yezheru enne, değil mi? Yes, yestati'u en şeklinde de, istata'a, yestati'u en şeklinde de hocam önüne gelebilir sorularda. Hocam kısa e, tekrarımızı da bitirdik Allah'ın izniyle. Kısa tekrarımız da böylelikle bitmiş oldu Allah'ın izniyle. Hocam e, gereken, söylemem gereken birkaç bir şey var. Burada bu videolarda inşallah ben şu sağ üst tarafa hocam kartları koyacağım. Eğer anlamadığın konu olursa o kartlara basıp e, karttaki videodan veya videolardan e, o anlamadığın konuya bağlantılı videoya git. Orada detaylı bir şekilde anlatımları var, soru çözümleri var. O zaman daha iyi anlama e, olasılığın yükselir Allah'ın izniyle. Hocam tekrarımız da burada bitti. Bundan sonra soru çözümlerini yapacağız Allah nasip ederse inşallah. Hocam kanala abone olmayı unutma lütfen. Olur mu? Sen kanala abone oldukça, abone sayısı yükseldikçe öteki hocalarımıza da bu e, tesir edecek. Kanal öne çıkacak bu halde inşallah. Hocam kanala ücret, e, abone olmanda ücret senden kesilmiyor. Senden hiçbir şey gitmiyor. Hatta rahatsız olursan bildirimlerini bile kapatabilirsin. O derece yani. E, bildirim gelmez, rahatsız olmazsın. Yani senden giden hiçbir şey olmaz. Abone olursun ama bu yaptığın öteki hoca kardeşlerimizin işine çok yarar. Niye? Çünkü kanal öne çıktıkça öteki hocalarımız da gelir. Senin bu derslerden geçtiğin gibi onlar da Allah'ın izni bu derslerden geçer ve paraları ceplerinde kalır. Değil mi hocam? Evet, o zaman da sen artık buna vesile olduğun için duanı alırsın Allah'ın izniyle. Hocam videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Hocam duanı bize yorumlarda lütfen eksik etme. Bize bir duan, bize bir duan dünyalara bedel hocam. Hocam uyarılara dikkat et. Bu özete takılıp kalma lütfen. Öteki videoları da, yani o genel videoları da zaten özetin özeti çıkarılmış. Ya hepsi de bir on beş, on beş, on altı, on yedi, on dakika. Ha aslında sadece bir tanesi vardı sanırsam on sekiz dakika olan. Gerisi on iki on üç dakika hocam. Onu da bir zahmet izle, senin geleceğini ilgilendiriyor bunlar. Yani kısaya kaçma, olur mu? Hocam söyleyeceklerim bu kadar. Dua eder, dua bekleriz. Öteki e, soru videosunu da bekle. Allah izin verirse onu da atacağız. Vesselam.